Farz namazların son iki rekatında, dört rekatlık farz namazın son iki rekatında dalgınlıkla zamm-ı sure okuyan kişilerin sehiv secdesi yapması gerekir mi?
Evet. Ki muhtemelen herhalde aynı arkadaşımızın sorduğu bir mesele. Çünkü bir evvelki meselede sehiv secdesiyle alakalı bir sual idi. Şimdi e, namazlarda kıraat meselesidir ki namazda kıraat farzdır. Ancak bu kıraatın mahalli nerede olması gerekir? Bu kıraat iki rekatta yapılması. Farz namazlardan bahsediyoruz. Nafile namazların bütün rekatlarında kıraat vardır. Ama farz namazlarda ise iki rekatta kıraat vardır. Ve bunun ilk iki rekat olması ise Hanefi mezhebinde tercih edilen görüştür. Bu şu demektir. Son üç ve dördüncü rekatta kıraat ki Fatiha suresini okumak farz değildir, vacip değildir. Bu sebepten dolayı kişi orada aslında yapması gereken nedir nafile namazda? Fatiha, Fatiha-i Şerife'yi okumasıdır. Ama bunu okuyup da ardından bir de Zamm-ı Sure okuyacak olursa bu Zamm-ı Sure hani farz olan bir mahal olmadığı için, vacip olan bir mahal olmadığı için bir farzın tehiri olarak telakki edilmiyor. Yani üçüncü rekattan dördüncü rekata intikal etmesi bir farziyeti vardır ya.
Evet.
Dolayısıyla okunmaması gereken bir şeyi okursa bu farzı tehir etmiş olur. Oysa bu mahal kıraatın farz olduğu bir mahal olmadığı için okuması bir tehiri söz konusu gerektirmeyeceğinden dolayı böyle bir insanın sehiv secdesi yapmasına gerek yoktur. Sadece şöyle bir olay var. Eğer kişi imamsa, imamlık yapıyorsa, arkasında cemaat varsa Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okuması namazın uzamasına sebep.
Evet.
Namazın uzaması ise arkasındaki cemaatin bıkkınlığına bir etken oluyorsa, hani yaşlı cemaat vardır, zayıf olan vardır, yorgun olan vardır. Bu bağlamda bunu bilerek yapmasının mekruhiyetinden bahsedilir. Ama dediğimiz anlamda özellikle bireysel tek başına kılıyorsa zaten böyle bir kerahat söz konusu değil. Cemaatle dahi kılıyorsa sehiv secdesini gerekli kılan bir durum değil. Tabi dediğimiz gibi farz olan namazlarda Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okumaktan bahsediyoruz.
Tabii.
Zaten nafile namazlarda okunması gereklidir, vaciptir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.